22 yaşındaki üniversite öğrencisi ve aynı zamanda futbolcu Ali Can Gül Temmuz ayında bir mide balonu ameliyatı geçiriyor. Ama bu geçirdiği ameliyat sonrası yaşama veda ediyor. 4 ay süren bir inceleme efendim. Sonunda 3 kişi hakkında soruşturma izni verilmiş. İşte detaylar.
Bugün tam 170 gün oldu. 170 gün sonra ilk defa iyi bir haber aldık. Sağlık Bakanlığı 3 kişi hakkında soruşturma izni verdi. Bizim çocuklarımız kimsenin gelir kapısı değil. Yani çocuklarımızı öldürmek o kadar kolay değil. Para için bunu yapmak da bu kadar kolay değil.
Zayıflamak istedi, hayatını kaybetti. 22 yaşındaki üniversite öğrencisi Ali Can Gül'ü hayattan koparan mide ameliyatındaki ihmaller soruşturma ile ortaya çıkacak.
Adalet yerini bulacak yani. Çocuklarımızın canı bu kadar ucuz değil.
Ali Can Gül, Girne Üniversitesi 3. sınıf öğrencisiydi. Futbol oynuyordu ve kilolarından şikayetçiydi. Mide balonu ameliyatı için Mersin'e gitti. Özel bir hastanede ameliyat oldu. İddiaya göre ameliyat öncesinde hiçbir tahlil yapılmadı. Yine iddiaya göre balon midesi yerine nefes borusuna takıldı. Ali Can Gül bir anda fenalaştı. Kalbine pil takıldı. Müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Doktor Doğan Erkal, Doktor Süleyman Güneş ve anestezi teknikerine soruşturma izni verdi.
Soruşturmayı yürüten savcılığın talebi üzerine yaklaşık 4 ay süren incelemenin ardından operasyonu yapan 2 doktor ve bir anestezi teknisyeni hakkında soruşturma izni çıktı. Hastaneyle ilgili bir soruşturma ise yok.
Bu beklediğimiz bir karardı ama çok gecikti bugüne kadar. Bu olayda hastanenin hiçbir suçu yok. 12 sayfalık belgede hastane hakkında tek bir kalem yazı yok. Görüyorsunuz yani etrafta ne kadar sağlık skandalı var. Artık bunlara bir dur demenin zamanı geldi.
Mesleki Sorumluluk Kurulu'nun aldığı soruşturma kararı taraflara tebliğ edildi. Süreç tamamlanınca soruşturmayı yürüten savcılık iddianame hazırlayacak. Oğlunun ölümünde ihmal olduğunu söyleyen Hasan Gül, adalet istiyor.
Er ya da geç adalet yerini bulacak ve oğluma yapılanların cezasını çekecekler. Doktorun arkasında veya bu sektörün arkasında kimler varsa artık bundan vazgeçsinler. Adalet yerini bulsun.